Selamlar. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi gününün astroloji yorumu ile tekrar sizlerleyim. Bugün numerolojik olarak bakacak olursak yirmi ikiden dört günü. Bundan dolayı hani kritik bir gün, yani, e, dikkat edilmesi gereken bir gün, yani kadersel anlamda önemli gelişmelerin olabileceği bir gün. E, Ayda tüm gün boyunca Boğa burcunda. Yani bugün böyle toprak, gayrimenkul, onun dışında para, iş ve kariyer anlamında da özellikle, yani daha çok bu konularla alakalı aslında kritik bir gün gibi duruyor. Biraz da böyle ilişkili alanında da kendimizi sorgulayacağımız bir gün. Bugün böyle hani önemli kararlar alınabilir. Özellikle bu dediğim konu başlıklarıyla alakalı. Kişisel anlamda modumuz için soracak olursanız da daha böyle huzur ve güven arayışında, konfor, keyif vurguludur. Yani yeme içmeye de düşkünlük fazla olacaktır. Sanatsal yaratıcılık da gün genelinde fazla. Bu arada hani önceki söylemiş olduğum konu başlıklarıyla alakalı da böyle bir hak arama mücadeleleri ve rekabetin de yoğun olacağı bir gün. Günün ilk saatlerinde ise hem böyle çok şüpheci olacağımız ama bu şüpheciliğin bizi verimli kılacağı ve daha üretken olacağımız, yenileneceğimiz enerjiler de e, aktif gözüküyor. Güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.